Selamlar ablalarım, abilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım. Neredeyiz? Geçenki bitirdiğimiz yarım kalmış bir gezintimiz vardı. Orada bitirdiğimiz noktadan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hep birlikte iyi olacağız inşallah. İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım. Evet, Ankara İstanbul yolunun kenarından, servis yolundan devam ediyoruz. En son şeffaf yönetimle ilgili fikirlerimi yazdım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani milletin şeyine güveni tam olması lazım yönetimlere. O yüzden açıklayıcı ayrıntılı yazdım. O yüzden ayrıntılı yazdım şeyleri, konuları. Güzel de bir şey oldu. Çalışma oldu eminim. Burası fidanlık peyzaj bitkileri var. Peyzajcı bitki fidanlık var satıyor. Sıla peyzaj. Evet. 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 Rahmetli atamızın resminin arkasında milli mücadele devrinde işte ilçelerde, Bolu ve ilçelerinde şehit olan atalarımızın isimleri yazılı şu küçük tabelalarda arkalı önlü. Evet. Biraz da çevreyi görelim.